Emekli zammında bomba kulis. En düşük aylık için ilk kez bu rakam dillendirildi. Emekli maaşlarına yapılacak artış için gözler, TÜİK'in beş Ocak iki bin yirmi altı tarihinde açıklayacağı Aralık ayı enflasyon verisine çevrildi. Aralık ayı verisiyle birlikte emeklilerin alacağı zam oranı kesinleşecek. Ancak en düşük emekli maaşına düzenleme yapılmazsa çok sayıda emekli şu an aldığı maaşı alacak. Bu nedenle en düşük emekli aylığına düzenleme yapılacağı ve yirmi bin lira seviyesine çıkacağı ifade ediliyor. Ocak iki bin yirmi altıda emekli maaşlarına yapılacak artış oranı, TÜİK'in beş Ocak iki bin yirmi altıda açıklayacağı Aralık ayı enflasyon verisiyle kesinleşecek. En düşük emekli maaşı için on sekiz bin dokuz yüz kırk sekiz Türk Lirası veya yirmi bin Türk Lirası seviyelerinde yeni bir düzenleme ihtimali gündemde. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri için zam oranının yaklaşık yüzde on iki on üç seviyelerinde oluşması bekleniyor. Ocak iki bin yirmi altıda emekli maaşlarına yapılacak artış için gözler, TÜİK'in beş Ocak iki bin yirmi altı tarihinde açıklayacağı Aralık ayı enflasyon verisine çevrildi. Bu veriyle birlikte emeklilerin alacağı zam oranı kesinleşecek. Temmuz-Kasım dönemini kapsayan beş aylık enflasyon farkı yüzde on bir virgül yirmi bir olarak netleşmiş durumda. Aralık ayı verisiyle bu oranın yükselmesi beklenirken, piyasadaki genel tahminler Aralık enflasyonunun sıfır virgül yetmiş sıfır virgül doksan bandında gerçekleşebileceğine işaret ediyor. Zam oranı yüzde on iki bandında şekillenebilir. Mevcut hesaplamalara göre Aralık enflasyonunun bu aralıkta gelmesi halinde Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri için zam oranının yaklaşık yüzde on iki on üç seviyelerinde oluşacağı değerlendiriliyor. Aralık verisinin daha yüksek açıklanması ihtimali ise düşük olasılık olarak görülüyor. En düşük emekli maaşı için yeni düzenleme gündemde. Türkiye Gazetesi'nden İsa Karataş'ın köşesine taşıdığı bilgilere göre, kök maaşı düşük olan bazı emekliler, taban maaşta yeni bir düzenleme yapılmazsa enflasyon zammına rağmen aynı maaşı almaya devam edebilir. Bu nedenle en düşük emekli aylığında yeni bir düzenleme ihtimali yeniden gündeme geldi. Buna göre en düşük emekli maaşı için on sekiz bin dokuz yüz kırk sekiz Türk Lirası seviyesi konuşulurken, psikolojik eşik olarak görülen yirmi bin Türk Lirası seçeneği de masada yer alıyor. Refah payı ve seyyanen zam beklentisi zayıf. Ekonomi politikalarındaki sıkı duruş nedeniyle seyyanen zam ihtimalinin şu aşamada güçlü görünmediği ifade ediliyor. Benzer şekilde refah payı için de net bir sinyal olmadığı belirtiliyor.
Bu nedenle en güçlü senaryo, en düşük maaşın yasal düzenlemeyle yukarı çekilmesi olarak öne çıkıyor. beş Ocak'ta tablo netleşecek. Aralık enflasyon verisinin açıklanmasıyla birlikte emekli zam oranı kesinleşecek. Aynı süreçte en düşük emekli maaşına ilişkin olası düzenlemenin de netleşmesi bekleniyor.